Merhabalar canlar, nasılsınız? Sonunda sunucu birleşiminin ilk adımı atılmış oldu. Rosetta ve Olympia sunucuları birleşiyor. Tabi bununla birlikte oyuncuların akıllarında birçok soru olabiliyor. Topluluk olarak okumayı çok seven bir millet değiliz. O nedenle bu tarz videoları dinlemeyi veya izlemeyi seviyorsunuz. Sizlerden gelen istekler üzerine bu videoyu oluşturuyorum. YouTube kanalımda raflarda yerini alsın bakalım. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Resmi olarak sunucu birleşimin detayları paylaşıldı. Bu adımları tek tek okuyacağım, iyi dinlemeler. Araya kendi yorumlarımı da sıkıştırırım, merak etmeyin. Irk bilgileri. Birleşim sırasında iki sunucuda farklı ırktan karakterlere sahip oyuncular varsa en yüksek seviyedeki karakterlerinin ırkı birleştirilmiş sunucudaki ırkınız olarak belirlenecektir. Taşınacak karakter bilgileri. bir. Birleşecek sunuculardaki en yüksek seviyede olan dört karakter yeni sunucuya taşınacaktır ve diğer karakterler silinecektir. iki. Seviyeleri aynı olan karakterler arasında experience miktarı en yüksek olan karakterler birleştirilen sunucuya taşınacaktır. üç. Karakterlerin experience miktarı, seviye ve rebirth seviyeleri aynı ise tarih olarak ilk oluşturulan karakter birleştirilen sunucuya taşınacaktır. Net bir şekilde açıklamışlar. Not bir. Hangi dört karakterinizin taşınacağına karar vermeniz için gerektiği kadar süre veriyoruz ve uyarı yapıyoruz. Böylelikle karakterlerinizin seviyelerini düşürebilir ve hangi dört karakteri tutacağınıza karar verebilirsiniz. Kısaca istediğiniz karakter hangisi ise dostlar seviyesini düşürmeniz gerekiyor. Not iki. Zindan yani hapis bölgesindeki karakterler birleşme kapsamındadır. Beni ilk kez izliyorsan abone olup videoyu beğenirsen çok sevinirim. Böylece beni desteklemiş olursun. Aynı isimdeki karakterler. bir. Aynı isme sahip oyuncular için isim değiştirme seçeneği olacaktır. iki. Aynı isme sahip oyuncular oyuna giriş sırasında karakter isimlerini değiştirebilir. Tekrar aynı ismi sadece değişiklik işlemini önce tamamlayan oyuncular alabilir. Yani oyuna giriş ekranında karşınıza isim değiştirme paneli geliyor. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Sağ üst taraftaki videoyu izleyebilirsiniz. Herhangi bir problem olursa yanlışlıkla cancel'a basarsanız vesaire o paneli kapatırsanız bilet göndermeniz gerekiyor. Ve tabii ki isim seçme konusunda da önce davranmanız lazım. İlk bu işlemleri yapanlar isimleri kapacaklar. Kasadaki eşyalar. bir. In-hostess limiti üzerindeki eşyalar ve Noah silinecektir. yüz doksan iki slot ve iki milyar Noah. Taşınmasını istediğiniz eşyaları en yüksek seviyeye sahip dört karakterinizde tutmanız önemli rica olunur diye yazmışlar. iki. Öncelik en yüksek seviyedeki karakterinizin olduğu in-hostess'te olacaktır. üç. Birleştirilen sunuculardaki tüm V I P key süreleri üst üste eklenecektir. dört. V I P Vault kapasitesini aşan bütün eşyalar silinecektir. Not: Öncelik en yüksek karakterinizin olduğu V I P Vault'ta olacaktır. Klan bilgileri.
bir. Birleşim sırasında klan ve üyeleri de korunur. Klan liderinin karakteri silinirse klan da silinir. Klan liderinin ırkı değişirse klan silinir. En yüksek seviyeli karakterleri sebebiyle ırkı değişen klan üyeleri klandan çıkarılır. Not bir. Klan liderinin karakterlerinin silinmesi durumunda klan silineceği için klan üyelerinin bağışladığı ulusal puanlar iade edilir. Not iki. Klan üyelerinin en yüksek seviyeli karakteri sebebiyle ırkı değişir ise klana bağışladığı ulusal puanlar iade edilir. iki. Aynı isme sahip klanlar için klan liderine oyun içi posta kutusu üzerinden clan name change scroll sağlanacaktır. Bu sayede klan ismini değiştirebilirsiniz. üç. Tüm müttefik klan listesi sıfırlanacaktır. Yani Alliance'dan bahsediliyor. Ulusal hazineler, vergiler ve krallık. bir. Her iki ırkın krallık hazineleri ve pazar kalkınma fonu sıfırlanacaktır. Bu sebeple birleşim öncesinde biriken Noah'ları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. iki. Krallıklar sıfırlanacaktır. Posta kutusundaki eşyalar. bir. Birleşim sırasında hesaba tanımlı olarak alınan postalar korunacak. Karaktere tanımlı olarak alınan örneğin Draki ödülleri gibi postalar silinecektir. Arkadaş listesi. Birleşim sırasında arkadaş listesi sıfırlanacaktır. Aylık ulusal puan ve Draki Kulesi. Aylık ulusal puanlar ve Draki Kulesi sıralamaları sıfırlanacaktır. Draki Kulesi ödülleri sunucu birleşimi sonrasında gönderilecektir. Akara'nın sunağı. bir. Akara'nın sunağı sunucu birleşimi sonrasında ilk dört hafta boyunca müzayedeye kapalı olacaktır. iki. Birleşim öncesinde kazandığınız müzayedelerin eşyalarını teslim almaz veya verdiğiniz teklifleri iptal ederseniz kazandığınız eşyalar ve verdiğiniz teklifler silinecektir. Cyber Ring, Rebirth ve Skill görevleri. bir. Sunucu birleşimine tamamlanmamış olan Skill ve Rebirth görevleri silinecektir. Bu sebeple Skill ve Rebirth görevlerinizi tamamlamanızı tavsiye ediyoruz. iki. Eğer birleşim öncesi Cyber Ring eşyasına sahipseniz eşyayı kullanmanız gerekmektedir. Aksi halde eşya kullanılamaz hale gelecektir. Yani yüzükte bir karakteriniz varsa yüzüğü açıp kullanmamız istenilmiş arkadaşlar. üç. Tamamlanmamış ve karakterinizde bulunan diğer görevler de sıfırlanacaktır. Bu sebeple mevcut tamamlanmamış görevlerinizi bitirmenizi tavsiye ediyoruz. Nişanlar ve rozetler. Mevcut karakter nişan ve rozetleri saklanarak birleştirilen sunucuya taşınacaktır. Sohbet ve pazar blok listesi. Sunucu birleşimi ile birlikte sohbet ve pazar blok listeleri sıfırlanacaktır. Diğer bilgiler. bir. Kale sahibi, kral, geri alım listesi, arkadaş listesi ve karakter postaları sıfırlanacaktır. iki. Aylık sıralamalar birleşim yapıldıktan bir süre sonra gösterime başlayacaktır. üç. Bazı haritalarda yer alan karakterler ilk giriş yaptığında Moradon haritasında yer alacaktır. dört. Birleştirilen sunucuların birinde tamamlanmış olan görevler birleştirilen sunucuya da tamamlanmış olarak transfer edilecektir. Bu sunucuda ilgili N P C'den alınmış fakat Tamamlanmamış ve diğer sunucuda hiç alınmamış olan görevler sıfırlanacaktır. Ve bir uyarıda bulunmuşlar. Sunucu birleşimi esnasında oluşabilecek eşya kayıplarını veya olası aksilikleri önlemek için yukarıda belirtilen karakter ve eşya bilgilerini dikkatle incelemenizi ve uygulamanız çok önemlidir. O yüzden adımları anlamaya çalışın canlar. Gerekirse videoyu geriye sarıp tekrar dinleyin. Akıllı bir soru oluşursa yorumlarda buluşuruz. Son uyarı olarak yukarıda belirtilen açıklamalar kapsamında yaşanacak olan eşya kayıplarından oyun yönetimi sorumlu değildir diye bir açıklama daha yapmışlar. Dinleyen, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınlar Twitch platformunda. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.